Çok güzel, modelimizi de tamamladık. Şimdi artık Product Adapter sınıfını yazmaya başlayalım. Şöyle geldim ana klasörüme, sağ klik yaptım, new dedim. Bir Kotlin class file oluşturacağım. Buna Product Adapter adını vereceğim. Şimdi gelelim bu Product Adapter'a. Bu Product Adapter nedir? Product Adapter, Recycler View'a özel olarak yazılmış bir adaptör sınıfı. Recycler View, listeler ve gridler gibi uzun veri kümelerini verimli bir şekilde göstermek için kullanılıyor. Bunu daha önce söylemiştim. Ancak Recycler View tek başına veriyi göstermez. Her bir liste elemanının nasıl görüneceğini ve verinin nasıl bağlanılacağını belirleyecek bir adaptöre ihtiyaç duyuyor. İşte burada Product Adapter devreye giriyor. Neden Product Adapter oluşturuyoruz? Product Adapter, Recycler View'un belirli bir veri kümesini, örneğin bizim e, yaptığımız gibi işte şurada yapıyoruz ya, şöyle bir ürün listesini nasıl göstereceğini anlamasını sağlıyor. Bu adaptör e, veriyi Recycler View içinde liste elemanlarına bağlıyor ve her bir liste elemanının tasarımını belirliyor. Verilerin hangi sırayla ve nasıl görüneceğini, kaç tane veri göstereceğini vesaire adaptörde belirtiyoruz. Product Adapter ne işimize yarıyor? Tabii ki e, Product sınıfından veri alarak, şurada yazdık ya Product sınıfını. Bu sınıftan veri alarak her bir product nesnesinin verilerini U I elemanlarına, işte text e, view'lara, image view'lara bağlıyor. Örneğin işte bizim burada yaptığımız gibi ürün adı, fiyat, görsel gibi bilgi liste, bilgileri liste elemanlarına ekleyerek kullanıcıların tüm ürünleri görüntülemesini sağlıyor. Tamam mı? Bu Product Adapter sınıfı çağrıldığında e, temelde iki tane parametre alıyor. Şimdi bunları görelim. Bunlar nasıl yazılıyor? Biz Product Adapter sınıfını nasıl yazabiliyoruz? Şimdi biraz aslında ondan bahsedelim. Şöyle şunu kapatacağım. Şuraya geleceğim. Zaten e, class oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Ben şuraya sadece dediğim gibi o iki parametreyi yazacağım. Bu e, adaptörümüz, product adaptörümüz iki tane parametre alacak. Bir tanesi şöyle private val context diyeceğim. Tamam mı? Context şudur. Bir diğeri de şöyle ekleyeyim bunu. Bakın, import class context dediğim zaman option enter yaptım. Bu arada bu menü açılsın diye. Şöyle context isteyeceğim. Bir tanesi de private val product list olacak. Bu da şu şekilde bir liste elemanı olacak. Bu da product sınıfından, şuradaki product sınıfından türetilecek. Tamam mı? Sonrasında yapmak istediğim aslında şu. Bu e, Recycler View nokta adapter sınıfından bir miras alsın istiyorum. Ancak bakın burada bana diyor ki burada bir view holder tanımlaman gerekiyor diyor.
Çok güzel. Şimdi her şey tamam abi ama bu view holder nedir? Yani burada parametreleri niye istiyoruz biz? Bunlar üzerine hiç konuşmadık şu ana kadar. Öncelikle şuradan başlayayım. Bu context nedir? Tamam mı? Product Adapter sınıfı çağrıldığı zaman dediğim gibi iki tane parametre istiyoruz. Bir tanesi context. Bu context dediğimiz şey X M L'de çizdiğimiz tasarımı gerçek bir ekrana çevirmek için inflate yapmamızı sağlıyor. Context uygulamanın hangi ekranında çalıştığımızı bilmemizi sağlıyor. Burada benim e, X M L'de çizdiğimiz tasarım dediğim şu item product. Hani burada tanımlamıştık ya, işte en üstte resmimiz vardı. Onun altında işte title'ımız, sonra kategorimiz, fiyatımız falan vardı ya. Aslında ben bu context'i kullanarak bu ekrana bağlama işlemini yapıyorum kodlarımı, tamam mı? Diyorum ki bu ekranda çalışacaksın. Yaptığım işlem tam olarak bu. Ee, buradaki private val product list dediğimizde zaten anlayacağınız üzere product sınıfından e, alacağım modellemeyle aslında bir diyorum ben e, şey yapacağım. Yani verileri onlarla çekmek istiyorum. Listeleyeceğim ürünlerin e, verilerini almak istiyorum. Bu veri listesi her bir ürünün adı, fiyatı, kategorisi, fiyat, işte resmi gibi bilgileri içeriyor ve Recycler View da bu bilgileri göstermek için kullanılıyor. Bu iki parametre sayesinde Product Adapter hem ekran tasarımını inflate edebiliyor hem de liste elemanlarına gerekli ürün verilerini atayabiliyor. Çok güzel. Peki şurada istediğimiz, yani biz Recycler View nokta adapter'dan e, miras alırken şurada bana parantez içerisinde, daha doğrusu şu e, küçük büyük işaretleri içerisinde tanımlanan view holder ne diyecek olursak da view holder aslında Recycler View içinde her bir öğeyi, her bir satırı temsil ediyor. Her bir ürünü temsil ediyor. Liste elemanlarının U I bileşenlerini, U I bileşenlerinden kastım text view, image view vesaire. Bunları tanımlıyor ve her elemanı liste içinde yeniden kullanmamıza olanak tanıyor. Bu özellikle büyük listelerde performans iyileştirmesi de sağlıyor bize, tamam mı? Şimdi ben şunu seçeceğim. Geldim buraya, bunu seçtim. Tabi bununla bitmiyor ama. Burada ne yapmam gerekiyor? Tabii ki e, şu şekilde benim burada listemi belirtmem gerekiyor. Şöyle bunu açayım, kapatayım. Bakın şu şekilde açtım, kapattım. Benim burada yapmam gereken product adapter'ımı içerisindeki şöyle nokta, burada yeni bir oluşturacağım view holder'ı buraya aslında vermek. Mesela buna ne diyelim isim olarak, atıyorum product view holder diyelim şu şekilde.
Biz daha bunu yazmadık. Product View Holder diyeyim. Şöyle aç kapa parantezimde şuraya koyayım. Birincisi şurada Product View Holder'ı e, henüz yazmadığım için burada bir hata verecek. Bir de şurada bakın, şurada da bir kırmızılık çıktı. Burada bana diyor ki kardeşim tamam, sen bu Recycler View nokta adapter'dan işte miras aldın. Hatta dedin ki e, Product Adapter class'ı içerisindeki Product View Holder'dan dedi direkt miras aldın ama bunu başlı başına bu şekilde yapamazsın. Uygulaman gereken üç tane fonksiyon var diyor bana. Bak. Implement Members'a tıkladığım zaman şurada bana diyor ki üç tane uygulaman gereken zorunlu fonksiyon var. Okey diyorum. Bak bu üç zorunlu fonksiyonu aslında benim için şu an oluşturdu. Çok güzel. Şimdi tamam, geleyim ben bu şeyi de oluşturayım o zaman. Product View Holder'ı da yavaş yavaş oluşturayım. Nasıl oluşturacağım? Şuraya geleyim. Get item count diyor ya. Bunun altında şurada bir tane class oluşturayım. Buna da Product View Holder adını vereyim. Şimdi tamam, bu şekilde oluşturdum. Bu şekilde bitti mi? Bitmedi tabii ki. Aç kapa parantez yapacağız. Şöyle, pardon, çok fazla oldu. Şu şekilde e, içerisine e, binding'imizi, yani hangi e, ürün listesini alacağımızı ve sonrasında e, view holder'a e, binding etmemiz gerektiğini söyleyeceğiz. Şimdi burası biraz karıştı. Yani burada ne istiyoruz biz, ne oluyor abi, yani biraz saçma sapan bir şey söyledin. Biz hiçbir şey anlamadık falan dediğinizi duyar gibiyim. Hiç sorun yok. Şimdi bunu da anlatacağım. Bu kodun işlevi aslında şu. Önce kodumuzu yazayım, sonra da anlatayım. Şöyle val binding diyeceğim, tamam mı? Şöyle geleyim, binding diyeceğim şöyle. Yazamadım bir türlü. Binding dedim. Bakın zaten bana direkt item product binding'i verdi. Şöyle üstüne geldiğim zaman gördüğünüz gibi bana nereye, nereye referans verdiğini zaten söylüyor. Sonrasında şöyle geleceğim. İki nokta üst üste diyeceğim, tamam mı? Buraya da geleceğim. Diyeceğim ki kardeşim ben Recycler View nokta View Holder'ım şu şekilde. Bunu da şöyle geleyim, aç kapı parantezi yapacağım. Binding nokta root diyerek tanımlayacağım. Şimdi çok güzel. Ama tabii ki burayı da anlatmadık. Şimdi anlatalım o zaman. Öncelikle şuradan başlayayım. Bu class zaten Product View Holder dedim. Sonrasında val binding item product binding dedim. Bu ne işe yarıyor? Bu nedir yani abi? Bu nasıl bir parametre? Tamam, şunu anladık. Bir class oluşturdun ve bir parametre istedin. Şimdi Product View Holder item product binding adlı bir parametre alıyor. Bu binding nesnesi item product nokta X M L e, dosyasındaki görsel bileşenleri temsil ediyor. Yani şuradaki Görsel bileşenleri temsil ediyor şu binding, tamam mı? Item Product Binding X M L layout dosyasındaki e, tüm U I elemanlarına, yani text view, image view, artık aklına ne geliyorsa, yani şurada biz item product'tan ne oluşturduysak, tamam mı? Bunlara doğrudan erişim sağlıyor. Bu binding sayesinde text view ya da image view gibi elemanlara e, kodlarımızın içerisinde artık rahatça erişebilir duruma geliyoruz. Peki şuradaki Recycler View nokta View Holder Binding Root dediğimiz nedir? E, şuradaki Product e, View Holder, tamam mı? Şuradaki Product View Holder sınıfı Recycler View nokta View Holder sınıfından miras alıyor ve bu miras sayesinde Recycler View içindeki liste elemanlarını yönetebiliyor. Binding Root dediğimiz Item Product X M L Layout dosyasındaki en üstteki view bileşenini root view olarak temsil ediyor. Bu e, bu view, yani bu görünüm Recycler View'ın her bir liste elemanına e, temel oluyor aslında, tamam mı? Yani kısaca özetlemek gerekirse şurada dediğim gibi e, şu item product binding dediği şu item product'ı temsil ediyor aslında. Recycler View nokta View Holder'dan da şu sınıf bir aslında e, miras alıyor ve e, bu binding'i e, kontrol edebilmek için, yani şuradaki görsel elemanlara erişebilmek için bunu root ediyoruz. Yani e, ona ulaşmaya e, çalışıyoruz. Temel temeli burada atıyoruz diyebilirim. Tamam mı? Bunu yazmamız gerekiyor. Bunu yazmazsak şurada hiçbir şartta e, şurada da zaten e, verdik. Hiçbir şartta görsel elemanlara, görsel nesnelere erişemeyiz. Tamam. Çok güzel. Buraya kadar umarım her şey doğru bir şekilde anlaşılmıştır. Şimdi yapmak istediğimiz şu arkadaşlar. Biz diyoruz ki şuradaki bize az önce zorunlu olarak verdiği onCreateViewHolder, onBindViewHolder ve getItemCount e, metotlarını anlamaya çalışalım. Bunlar ne işe yarıyor? Tamam mı? Şimdi biraz bunlardan bahsedelim. onCreateViewHolder dediğimiz fonksiyon Recycler View içerisinde her bir liste elemanının görsel taslağını oluşturuyor. Yani listeye bakınca gördüğümüz her elemanın, örneğin işte bizim buradaki her ürünün, tamam mı, nasıl görüneceğini biz bu fonksiyonda tanımlıyoruz. Örneğin bir ürün listesi yapıyorsak her bir ürün için yeni bir kart oluşturmak istiyoruz. Bu fonksiyon her ürün için o kartın temelini atıyor aslında. Buradaki Parametreler parent view group dediği var ya. Bu parent view group da e, şunun için lazım. Parent aslında her liste elemanının e, bağlı olduğu ana yapı. Yani Recycler View'in kendisi. Tamam mı? Her bir liste elemanı bu Recycler View içerisinde biz çekmeye çalışacağız. E, parent parametresini kullanmamızın sebebi liste elemanlarının hangi boyutlarda ve nasıl yerleşeceğini Recycler View'e göre ayarlamak. Neden önemli bu? E, parent yani Recycler View e, liste elemanlarının yan yana mı, üst üste mi, hangi boyutlarda görüneceğini vesaire her elemanı kendi içinde yerleştiriyor. Parent olmadan liste elemanlarının boyutunu ve konu, e, konumunu doğru bir şekilde belirleyemiyoruz. Şuradaki view type dediğimiz olaysa aslında birden fazla farklı görünüm kullanmak istediğimizde işe yarıyor. Mesela diyelim ki ürünlerin bazıları özel bir etiketle gösteriliyor. İşte atıyorum öne çıkan ürün gibi, tamam mı? Mesela biz elli tane ürün listelemişizdir ama üstte iki tane ürünü öne çıkarmak istiyoruzdur. Tamam mı? Böyle durumlarda farklı görünümleri view type ile gösterebiliyoruz. View type her liste elemanının hangi türde görüneceğini e, anlamamızı sağlıyor. Eğer liste içinde sadece bir görünüm varsa, işte item, product, X M L gibi, bu parametreye özel bir işlem yapmamıza gerek kalmıyor. Dediğim gibi farklı türde liste elemanları kullanıyorsak view type hangi görünümün kullanılacağını belirliyor. Eğer tek bir görünüm varsa view type aslında çok da önemli değil. Çok güzel. Şimdi gelip burada aslında işlemlerimizi yapmak istiyoruz. Tamam mı? Ne yapacağız burada? Şunu yapmak istiyorum. Şurayı sileceğim. Tamam mı? Şöyle geleyim. Ee, şu nerede bakayım? Şuradan itibaren sileceğim. Hatta bakayım. Product Adapter. Product View Holder. Şurayı silsem yeterli. Tamam. Şurayı sileceğim. Son kararım o. Bir türlü silemedim ama. Şöyle sileyim bir daha. Tamam. Şimdi burada kodlarımızı yazmaya başlayacağız. İlk olarak e, dediğim gibi e, binding oluşturup e, binding'i bir inflate etmem gerekiyor. Nasıl yapacağım bunu? Sonrasında zaten bu kodları da size, yazdığımız kodları da açıklayacağım. Şöyle yapacağım. Buraya geleceğim. E, şuraya hala emin olamadım. Şöyle bir aşağı indireyim şu kodu. Tamam mı? Şurada bir görmeye çalışayım ya da şurayı direkt kendim de yazabilir miyim? Yazarım aslında. Niye bu buraya kadar inmiş? Onu da anlamadım. Şöyle getireyim.
Normal görünüme şunu bir kavuşturayım önce. Bakayım mı? Product View Holder. Şunu direkt Product View Holder olarak yazabilirim. Sonrasında şöyle aşağı gelip kodlarımı yazmaya başlayacağım. Val binding dedim şöyle, tamam mı? E, eşittir diyeceğim. Item product binding. Bakın şu X M L e, item e, product'a eriştim. Sonrasında bunu inflate edeceğim, tamam mı? Bağlama işlemini yapacağım. Burada benden şurada üç tane parametre istiyor. Bu parametreleri de anlatacağım size. İlk olarak layout inflater nokta from benden bir context istiyor. Context'im burada vardı zaten. Onu aldım. Sonrasında şöyle virgül dedim. Parantezin dışarısı, dışarısına çıktım. Parent istiyordu. Parent'ı da zaten şuradan alıyorum. Sonrasında e, bana attach to parent diyor. Buna false diyeceğim şu şekilde. Sonra aşağı geleceğim. Return diyeceğim. E, product view holder. Şuraya da binding'i vereceğim. Çok güzel. Şu an bir hatam yok. Sonrasında burada ne yaptık? Ondan bahsedelim. Şimdi buradaki item product binding nereye referans veriyor? Bundan bahsedeyim. Item product, item product binding adlı nesne dediğim gibi şuradaki item product'a referans veriyor. E, bu layout dosyasında her bir liste elemanının nasıl görüneceğini tanımlıyoruz burada. Örneğin her bir ürünün başlığını, fiyatını ve görselini e, bu öğeleri X M L dosyasında e, nasıl görüneceğini şurada tanımlamış oluyoruz. Item Product Binding e, özetinde dos, e, Item Product X M L dosyasındaki tüm öğelere text view, image view, işte ne varsa burada eklediysek onlar erişim sağlamamıza olanak tanıyor. Bu bağlama işlemi sayesinde, yani şu inflate işlemi sayesinde X M L dosyasında tanımlı her bileşene kolayca erişebiliyoruz. Inflate işlemini X M L'de tanımladığımız e, tasarımı kod içerisinde kullanacağımız bir view nesnesine çevirmek için yapıyoruz. Şuradaki inflate işlemini. Bu sayede X M L dosyasında çizdiğimiz buton, metin ya da işte resim gibi bileşenleri uygulamada gösterebilir ve onlarla etkileşime girebiliriz. Şuradaki parent ise e, inflate edilen view nesnesinin e, hangi view grup içerisinde yer alacağını belirtiyor. Burada parent yani recycler view her bir liste elemanının nerede ve nasıl konumlanacağını aslında biliyor. Recycler view e, liste elemanlarının doğru boyutlandırılmasını parent üzerinden yapıyor. Bu yüzden inflate işlemi yaparken parent parametresine ihtiyaç duyuyoruz. Şurada yazdığımız false ise E, inflate işlemi sırasında e, inflate edilen e, görünümün, yani view ekranının hemen parent içine eklenip eklenmeyeceğini belirtiyor. False diyoruz çünkü Recycler View elemanlarını kendi yönetiyor. Biz sadece görünümü hazırlıyoruz. Recycler View bu görünümün e, nasıl ve ne zaman ekleyeceğini e, kendisi belirliyor. Tamam mı? Şurada neden peki e, return product view holder dedik, sonra binding dedik? E, bu ifade product view holder sınıfında yeni bir nesne oluşturuyor ve binding nesnesini product view holder'a veriyor. Yani her bir veri eklendiğinde bir sonrakine geçiyor. Ekleniyor, bir sonrakine geçiyor. Amaç tamamen bu. Recycler View içinde her liste elemanının görünümünü, yani item product X M L'de oluşturduğumuz o tasarım var ya, onu yönetiyor. Binding nesnesini Product View Holder'a vererek item product X M L dosyasındaki U I bileşenlerine erişim sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi neden geri döndürüyoruz? Ee, her liste elemanı için View Holder'ın e, nesnesine ihtiyaç duyuyoruz. Bu ifadeyle, yani şuradaki Product View Holder Binding Return başında tabi. Bu ifadeyle bu liste elemanlarının e, Product View Holder ile yönetilmesi gerektiğini söylüyoruz aslında. Mantık tamamen bu. Şurada mesela şuraya geleyim. Şurası biraz daha detaylı. Şura kısa olduğu için buraya geleceğim. E, şurada ise aslında e, Recycler View'da gösterilecek eleman sayısını belirtiyoruz. Yani get item count, kaç tane veri çekeceğiz. Buraya şu şekilde return product, şöyle product list nokta size dememiz yeterli. Bir de aç kapa parantez yapacağız. Bu product list nereden geldi? Şuradaki product list'ten geldi. Yani ben diyorum ki modellemeye eklenen, yani veri e, ya da A P I'den çekilen kaç tane veri varsa burada, tamam mı? Bunun boyutu kadar veriyi bana getir. Pardon, şuraya niye aç kapı parantez yaptım ya? Saçmaladım. Buraya getir, tamam mı? Burada göster. Çok güzel. Yani amaç tamamen şuraya aktarılan e, dizinin boyutu kadar, A P I'den gelen verinin boyutu kadar veriyi getirip buraya yazmak olacak. Kafam bir ara Swift'e gitti burada. Çok güzel. Şimdi gelelim on bind view holder kısmına. Burada ne yapacağız? Burada aslında e, biz görünümlerimizi, e, daha doğrusu şuradaki bileşenleri gelip burada tek tek tanımlayacağız. Yani A P I'den gelen, atıyorum, başlık modeldeki şu başlığa eşit olacak, atıyorum, tamam mı? İşte e, A P I'de bana verilen price şuradaki price'e eşit olacak falan gibi. Burada görünümleri Bağlamaya çalışacağız ama genel itibariyle on bind, e, on bind view holder fonksiyonu nedir? Biraz bunun üzerinde konuşalım. Bu fonksiyon Recycler View'da her bir liste elemanına veri bağlamak için kullanılıyor. Bu fonksiyon her bir liste elemanına veri koymamızı sağlıyor aynı zamanda. OnCreateViewHolder ile, yani şuradaki fonksiyon ile liste elemanının temel görünümünü oluşturduktan sonra on, OnBindViewHolder ile o elemanın e, spesifik bir veriyle doldurulmasını sağlıyoruz. Şöyle geleyim şimdi şuradaki holder işte iki nokta üst üste product adapter, product view holder ne, position ne? Biraz bunlar özelinde konuşalım. Buradaki holder, product view holder e, şeyi aslında parametresi aslında e, product view holder türünde bir nesne, yani şu türde bir nesne ve liste elemanını temsil ediyor. Her bir liste elemanını. Yani item product X M L layout dosyasındaki text view ve image view gibi görsel bileşenlere erişim sağlıyor. Holder sayesinde her bir liste elemanının U I bileşenlerine bizim burada yaptığımız gibi işte title, category, price, image erişip bu bileşenleri güncelleyebiliyoruz. Buradaki position ise e, liste elemanının kaçıncı sırada olduğunu belirtiyor. Position ile product list position ifadesini kullanarak e, product içerisindeki e, o sıradaki ürünü alacağız ve bu ürünü holder aracılığıyla U I bileşenlerine bağlayacağız. Tamam mı? Örneğin işte position sıfır ise product listesindeki ilk ürünü alıyoruz. Position bir ise ikinci ürünü alıyoruz vesaire vesaire. Tabii biz bunu direkt yazmayacağız. Yani o şekilde yapmayacağız. Tek tek yazmayacağız. Çünkü düşünsene, adam buraya atıyorum beş yüz tane eklemiş ve her gün bunu güncelliyor. Yani tek tek bunu manuel olarak e, yazmamız mümkün değil. E, dolayısıyla bunu e, şu position'ı kullanarak aslında e, otomatik hale getireceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Tabii ki şu şekilde. İlk olarak bir e, ürün oluşturacağız. Şöyle geleceğim. Val product diyeceğim. Tamam mı? Sonrasında product listimi alacağım. Şuradaki product listimden bahsediyorum. Sonrasında geleceğim. Bunun her bir elemanını e, product'a atayacağım. Tamam mı? Atadıktan sonra yapacağım işlem şu. Holder alacağım. Şuradaki holder'ı, yani benim şuradaki product view holder'ım. Nokta diyeceğim. Binding diyeceğim. Ardından product title. Bakın şu. Eşittir dedim. E, hatta şöyle yapayım. Text'ini almadım. Şöyle.
Product nokta title. Bakın çok güzel. Yani ben artık şuradaki e, neredeydi? Bakın. Şuradaki product title'ı aldım ve dedim ki kardeşim şuradaki title'la modeldeki title'la eşitle. Ardından holder nokta binding nokta product ne vardı? Kategori vardı. Nokta text dedim. Product modelimdeki kategoriye eşitledim. Holder nokta binding nokta işte ne vardı? Price var nokta text dedim. Şöyle geldim. Bunu da şöyle yapayım bunu da. Şuraya dolar işaretimi getireyim. Şöyle. Bunu niye böyle yazdığımı şimdi anlayacaksınız. Product nokta title e, pardon price miydi? Price'ı aldım ve şuraya hatta şöyle yapayım. Pardon, yapamadım bir türlü. Şunun bir tanesini silmek istiyorum. Şuraya şöyle koyayım. Şuraya da T L diyeyim. Sonuna T L eklemek için bunu bu şekilde yazdım. Tamam mı? Çok güzel. Ee, birazdan e, göreceksiniz bunu. E, veriler listelendiği zaman bir sonraki bölümde e, fiyatı yazacak. İşte yüz, neydi? yüz dokuz doksan beş miydi şurada? yüz dokuz doksan beş yazacak. Sonra sonunda da T L yazacak. Bunu o yüzden bu şekilde yazdım. Tamam. Bir de ne vardı? Resmim vardı değil mi? Resmi ama direkt burada bu şekilde alamıyordum. Yani text olarak almayacaktım. Onu ne yapacaktım? Glide ile çekmeye çalışacaktım. Şöyle glide diyeceğim. Nokta with diyeceğim. Şuraya context'imi vereceğim. Sonrasında load diyeceğim şu şekilde. Buraya da product nokta image'i getireceğim şöyle. Sonrasında şöyle into diyeceğim. Ee, buraya da holder nokta binding nokta neydi? Product image. Bunu vereceğim. Çok güzel. Şimdi artık resmimi de yazma. Hatta şuradaki aradaki boşluğu kapatalım. Resmimi de seçmiş olayım. Çok güzel. Şu an her şeyimiz e, tamam görünüyor. Burada biz aslında Recycler View içerisindeki gösterme işlemini tamamıyla sağladık. Şu an burada bir sıkıntı görünmüyor. Dediğim gibi şurada verileri e, aslında e, view'lara, şuradaki görünüme bağladık. Yani e, oluşturduğumuz modelle şu tasarımımızın e, içeriklerini birbirine bağlamış olduk. Bundan sonraki yapacağımız işlem aslında şurada main activity'de gelip e, Volley kütüphanesini kullanarak A P I'dan aldığımız verileri, yani şuradan alacağımız verileri gelip e, burada yerlerine koymak olacak. Yani artık fonksiyon olarak çalıştıracağız ve e, dediğim gibi onCreate içerisinde e, bunu yapacağız. Uygulama ilk çalıştırıldığı zaman çat diye önümüze düşecek. Burada duralım. Bir sonraki derse devam edelim.